Merhabalar sevgili danışanlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hadi bakalım aklımızdaki kişilere soralım mı? Bize geri dönecekler mi? Döneceklerse ne zaman? Zamanlı zamansız kolektife niyetleniyorum. Videoma dahil olan, alıp kabul eden ve beni takip eden herkesin niyetine olsun diyorum. Ben kartlarımı şöyle bir karıştırırken siz de aklınızdaki kişileri aklınızdan geçirin bakalım. Aklımdaki kişi bana geri dönecek misin? Geri döneceksen ne zaman? Aklımdaki kişi bana geri dönecek misin? Geri döneceksen ne zaman? Haydi bakalım. Bugünün hayrına olsun diyorum. Çok büyük darbeler aldığınızı, çok büyük yaralar aldığınızı ve bu ilişkinin sonucunda çok büyük bir ihanete ve zarara geldiğinizi görüyorum. Çok üzgünsünüz. Yani o kadar büyük bir sıkıntıya sokmuş ki sizi. Sırtınızdaki darbelerin, yaraların haddinin hesabının olmadığını söyleyebilirim. Çünkü bu ayrılığı, bu yıkımı, bu bitişi, bu gidişi hiçbir şekilde hak etmediğinizi görmekteyim. Birçoğunuz 9'lu vadelerden beri ayrısınız. Bu 9. ay olur, 9 hafta olur, 9'lu bir zaman dilimi olur ama 9'lu bir zaman diliminden beri ayrı olduğunuzu görmekteyim. Şu an sizi askıya almış bekletiyor. Çünkü ani bir yıkım, zamansız bir yıkım, beklenmedik bir yıkımla birlikte kötü bir ayrılık yaşadığınızı burada görmekteyim. Şu an bir şeyleri zamana bırakmış beklemede ama size güzel bir adımla gelmeyi planlıyor. Çünkü dediğim gibi bu yıkımı hak etmediğinizi o kadar iyi biliyor ki. Diyor ki ben diyor tekrardan diyor sana güzel bir adım, güzel bir teklifle tekrardan diyor kırılan kalbini onaracağım, gönlünü alacağım dediği bir enerjide. Şu an egolarını alıştırıyor. Çünkü çok egolu bir insan. Yani burnu yere düşse eğilip almaz, dik başlıdır, güç gösterisinde çok bulunur, üzgün yanını göstermez, pişman yanını göstermez, mutsuz yanını göstermez. Her zaman böyle sağlam durmaya çalışır ve şu an size karşı egolarını kullandığını söylüyor ama çok yoğun bir arzu, çok yoğun bir özlem enerjisi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Düşüncesinde fazlasıyla varsınız. Sizi bu kişi çok yoğun bir şekilde düşünüyor. Evet, tekrardan bir başlangıç enerjiniz var. Bakın tekrardan bir şans isteme, şans verme, tekrardan bir başlangıç enerjisine gitme enerjisi var. Arkanızdan türlü türlü işler çevirmiş, size çok yalanlar söylemiş. İlişkiniz konusunda bu kişi asla sorumluluk almamış açıkçası. Çünkü enerjiye baktığım zaman sizin güveninizi çok yoğun bir şekilde sarstığını ve kırdığını görüyorum. Zaten birçoğunuz da kızgınsınız bu kişiye bakın.
Öfkelisiniz, kızgınsınız, kılıcınızı kaldırmışsınız, tavır almışsınız. Çünkü baktığım zaman çok yoğun bir anlaşmazlık, tartışma, fikir ayrılıkları, dış etkenlerden kaynaklı sorunlar, problemler, bayağı bir sıkıntılar yaşanılmış. Ama her şeyden ziyade bu kişi sizin arkanızdan iş çevirmiş. Bu yüzden zaten ilişkiniz yokuşa sürmüş ve bundan dolayı çok büyük bir kalp kırıklığı ve dediğim gibi darbe alıp yara aldığınız bir enerjide geldi. Şimdi dönüş olarak vadeyi kartlar bana beşli vade olarak verdi. 5 gün, 5 hafta, 5 ay, 5. ay, beşli bir zaman diliminde ki şu an enerjiye baktığım zaman evet egolarını kullanıyor ama sizi stalkladığını, sizi takip ettiğini söylüyor. Bir de buradan duygu düşüncesine bakalım bakalım. Peki şu an bana karşı ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun? Aklında, fikrinde benimle alakalı ne var diye soralım. Bakın direkt ne verdi o kadın. Az önce ne dedim? Çok büyük bir darbe almışsınız dedim. İhanete uğratmış dedim. Sizi üzmüş dedim. Zaten aranızda üçüncü bir kadın enerjisi ya da üçüncü bir kişi enerjisi çıktı. Devam edecek olursam haber kartını atmış. Aslında sizinle iletişim kurmak istiyor ama şu an ikilemler yaşadığını, bakın balık kartıyla gelmiş, kararsızım diyor. İletişim kurmakta diyor gelgitler yaşıyorum diyor. Çünkü sizin şu an kızgın olduğunuzu, öfkeli olduğunuzu biliyor. Yani size nasıl yaklaşacağını gerçekten bilemediği bir enerjide. Çünkü korktuğunu söylüyor. Şu an diyor yalnızlık enerjisi içerisindeyim, kabuğuma çekildim diyor. Ama tekrardan bir dönüşüm olacak. Ben onu diyor seviyorum diyor. Onu diyor uçan kuştan bile kıskanıyorum diyor. Ona karşı ilk günkü gibi duygum neyse şu anda da aynı duyguyu besliyorum ve çok kıskanıyorum. Şu an her ne kadar diyor, bakın nasıl orada imparator geldiyse burada da narsist geldi. Ben çok egolu bir insanım. Belli etmiyorum, sevmiyormuş gibi, istemiyormuş gibi davranıyorum ama ben seni stalklarken kıskanıyorum, ben sana bakarken kıskanıyorum, ben seni kimseyle paylaşmak istemiyorum dediği bir enerjide. Dediğim gibi şu an egolarını çalıştırıyor, güç gösterisinde bulunuyor ama bu kişinin size karşı çok yoğun duygusuyla birlikte çok yoğun kıskançlıklarının olduğunu da kartlarımız bize söylüyor. Hadi bir de üstüne konuşturma kartı açalım bakalım. Şimdi bu kolektifin üstüne şu an karşımızda olsaydı bize ne söylemek isterdi? Bakalım. Bu düştü. Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim. Biliyorum sen de beni unutamadın. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var fakat bu geçici bir ayrılık. Geçmiş hatalarımdan pişmanlık duyuyorum. Keşke bizim için bir şans daha olsaydı. Aramızdaki bu mesafeden nefret ediyorum. İyi hissettirmiyor ve son olarak da diyor ki seninle konuşmayı özledim. Haydi bakalım, aldık, kabul ettik, öyle de oldu oldu dedik, evrene gönderdik. An hızıyla birlikte enerjim hayatınıza akması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.